Merhabalar arkadaşlar. Şimdi trigonometride biraz kosinüs teoremi ile ilgili soru çözelim. Kosinüs teoremi her sene çıkan bir konu. Ee, sinüs, kosinüs teoremlerinden mutlaka soru gelir. Şimdi burada da ne yapacağız bir bakalım. Şimdi buradaki C açısının değerini alfa olduğunu düşünelim. Tabi çapraz açıdan dolayı, ters açıdan dolayı burası da alfadır. Şimdi ben bunu bulmak için öncelikle yedinin karesi eşittir altının karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı altı çarpı beş çarpı kosinüs alfa diyeceğim. Bakın bu kos teoreminin formülüydü. kırk dokuz eşittir otuz altı artı yirmi beş eksi altmış çarpı kosinüs alfa yapar. otuz altı ile yirmi beşin toplamı altmış bir yaptı. Tabii şuraya kırk dokuz eşittir altmış bir eksi altmış çarpı kos alfa. Yer değiştirirsem altmış kos alfayı kırk dokuzu buraya atarsam altmış kos